Evet.
Başkan, Başkan Yıldırım Öztürk e, babasıyla rehabilitasyonda Kastamonu'da hastanede. E, o da yanında kaldığı için gelemedi bugün.
Hı hı.
Yani söylemek istedim.
Çok geçmiş olsun. Ben arayacağım Yıldırım'ı şimdi. Hüseyin abi mi?
Sadece konuşmasında şey var. Allah şükür yerine geldi. Hani kalkabiliyor, hareketleri falan kuvvetli tamam. Konuşmasında şu an bir zorluk var. O yüzden özür dileyerek katılamayacağını söyledi.
Tamam. Evet arkadaşlar, belediye meclisimizin ellinci toplantısına hoş geldiniz. Ee, gündeme alınmasını istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar?
Evet var başkanım.
Tamam, alayım.
Gündem dışı bir maddemiz var.
Tamam. Sizde var mı arkadaşlar? Yok, tamam. Aman aman Ece.
Şurada uzatırım ben.
Evet, tamamdır. Teşekkürler. Evet, e, gündemimizin birinci maddesi e, beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun altmış dördüncü maddesi uyarınca iki bin yirmi iki yılı kesin hesabın görüşülmesi.
Okuyacağım başkanım.
Tabii, buyurun.
iki bin yirmi iki yılı kesin hesabı. Belediyemiz Mali Hizmetler Müdürlüğü'nce hazırlanan iki bin yirmi iki yılı kesin hesabı encümenimize havale edilmiş olmakla gereği görüşüldü. beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun altmış dördüncü maddesince iki bin yirmi iki yılı kesin hesapları incelenmiş olup aşağıda görüldüğü şekilde olduğu tespit edilmiştir. Gider kesin hesabı. Personel giderleri yedi milyon dört yüz doksan dört bin altı yüz kırk altı virgül sıfır bir. Sosyal güvenlik kurumlarına devlet primi giderleri bir milyon yüz kırk yedi bin doksan sekiz lira elli dokuz kuruş. Mal ve hizmet alım giderleri otuz dört milyon iki yüz doksan altı bin yedi yüz doksan altı virgül doksan dört. Faiz giderleri yedi yüz yirmi altı bin yedi yüz on beş lira on yedi kuruş. Cari transferler dört yüz beş bin üç yüz seksen iki lira altmış iki kuruş. Sermaye giderleri üç yüz seksen yedi bin sekiz yüz yetmiş iki virgül yetmiş altı. Sermaye transferleri dört yüz elli bir bin beş yüz otuz dört lira yetmiş üç kuruş. Toplamda kırk dört milyon dokuz yüz on bin kırk altı lira seksen iki kuruş. Gelir kesin hesabı. Mülkiyet üzerinden alınan vergiler bir milyon üç yüz doksan dokuz bin dokuz yüz on beş virgül yirmi bir. Dahilde alınan mal ve hizmet vergileri bir milyon dokuz yüz altmış dokuz bin sekiz yüz elli altı lira yetmiş dokuz kuruş. Harçlar bir milyon üç yüz otuz beş bin dokuz yüz altmış lira elli yedi kuruş. Mal ve hizmet satış gelirleri bir milyon yüz iki bin altı yüz yirmi altı virgül yirmi beş. Malların kullanma veya faaliyette bulunan iz-, bulunma izni doksan sekiz bin sekiz yüz yirmi üç lira. Kurumlar hasılatı yedi milyon üç yüz yirmi bir bin dokuz yüz iki virgül altmış bir. Kira gelirleri bir milyon yedi yüz kırk iki bin yedi yüz altmış yedi lira otuz üç kuruş. Diğer teşebbüs ve mülkiyet gelirleri otuz beş bin beş yüz doksan yedi lira elli dört kuruş. Diğer idarelerden alınan bağış ve yardımlar iki yüz kırk sekiz bin yüz yirmi dört lira elli bir kuruş. Kurumlardan ve kişilerden alınan bağış ve yardımlar üç yüz doksan üç bin sekiz yüz yetmiş lira sıfır beş kuruş. Kişi ve kurumlardan alınan paylar yirmi beş milyon dokuz yüz elli dört bin dokuz yüz altmış dokuz lira doksan dokuz kuruş. Para cezaları bir milyon yüz yirmi bir bin beş yüz yedi virgül otuz dört. Diğer çeşitli gelirler iki yüz altmış dokuz bin iki yüz elli bir virgül on iki. Taşınır satış gelirleri iki yüz elli beş bin dört yüz. Bütçe gelirlerinden red ve iadeler yüz bir bin iki yüz yetmiş altı lira doksan kuruş. Toplamda kırk üç milyon yüz kırk dokuz bin iki yüz doksan beş lira kırk bir kuruş. iki bin yirmi iki yılı kesin hesabının beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun altmış dördüncü maddesine göre tasdik edilmesine oy encümenimizle, encümenimizce oy birliğiyle karar verildi.
Evet, e, bütçeyi dinlediniz arkadaşlar. Söz almak isteyen var mı?
Yanlış anlamadıysam giderlerimiz gelirlerimizden daha fazla değil mi?
Arada bir milyon liralık bir fark var.
Yani bir buçuk milyondan fazla, bir sekiz yüz fark var.
Evet, evet. Burada benim izah etmek istediğim bir tek bu yedi yüz bin liralık bir faiz gideri var. O da İller Bankası'ndan kullanılan kredilerle banka kredilerinin e, faizinden kaynaklanıyor. Bilgi olarak onu vermek isterim. Onun dışındakiler zaten rutin işlemler. E, evet, oylarınıza sunuyorum arkadaşlar.
Kabul edildi.
Evet. Kabul edilmiştir.
Hayır. Hayır. Çekimser var.
Çekimser. Tamam.
Biz evet diyoruz.
Tamam. Tamam. Ee, gündemimizin ikinci maddesinde Nasuh Mahallesi yüz yirmi beş ada on metrelik yol ve çekmeler ile ilgili İmar Komisyonu raporu.
Belediye Meclisimizin sıfır altı sıfır dört iki bin yirmi üç tarih ve otuz üç numaralı kararı ile komisyonumuza havale edilen Nasuh Mahallesi yüz yirmi beş ada on metre yol ve çekmeler ile ilgili olarak yapılan imar planı tadilatı komisyonumuzca görüşülmüş olup yapılan görüşme sonucunda Kastamonu İdare Mahkemesi'nin iki bin yirmi bir Taksim bin dokuz yüz altmış bir esas numaralı dava dosyası kapsamında vermiş olduğu karar doğrultusunda İlçemiz Nasuh Mahallesi yüz yirmi beş ada iki yüz doksan sekiz parsel numaralı taşınmaz içindeki mevcut binaya göre on metrelik çekme mesafesi düzenlenmiştir. on metrelik çekme mesafesi baz alınarak on metrelik trafik yolu kuzey yönünde kaydırılmıştır. Yolun kuzeyinde bulunan küçük sanayi alanı içindeki çekme mesafesi de beş metre olacak şekilde düzenlenmiştir. Trafik yolunun ekseni düzeltilerek kuzey yönde kaydırılmış ve mevcut binanın yerine uygun şekilde beş metrelik çekme mesafesi on metreye çıkarılmıştır. Bu düzenlemeler sonrasında mahkeme kararı yerine getirilmiş olup ilgili mevzuata şehircilik ve planlama ilkelerine uygun olduğu komisyonumuzca karar verilmiştir.
Evet arkadaşlar, burada mahkeme kararını onamamız gerekiyor. Karar mahkeme tarafından alınmış zaten. E, oylarınıza sunuyorum. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin üçüncü maddesi Nasuh Mahallesi yüz yirmi dört ada yüz kırk parsel bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişikliği talebine ilişkin İmar Komisyonu raporu.
Nasuh Mahallesi yüz yirmi dört adı yüz kırk parsel numaralı taşınmazda yapılmak istenen imar planı değişikliği ile ilgili olarak komisyonumuza gelen dosya ile ilgili olarak görüş yazısının gelmemesi nedeniyle beklenmesine ve Çevre Şehircilik ve İklim Değişiklik, İklim Değişikliği Bakanlığı'ndan gelecek olan görüş yazısının gelmesinin ardından tekrar belediye meclisince görüşülmesi komisyonumuzca uygun görülmüştür.
Şey, Necmi Al müracaatı değil mi?
Evet başkanım.
Çevre Bakanlığı'ndan gelmedi mi, müdürlüğünden?
Hayır başkanım, daha yazısı gelmedi.
Gelmedi. Ne kadar, ne kadar oldu?
Dört ay oldu galiba.
Dört aydır cevap gelmedi mi?
Evet başkanım.
Ee, şimdi şey yapalım. Ee, e, bir iki dosya daha var. Ee, onu biz acil bir şekilde yarın bir arayalım. Nedir? Çünkü bunların resmi olarak bize bir cevap verme süreleri var. Ee, muhtemelen önümüzdeki hafta içi yıllık bütçeyle ilgili tekrar bir toplantı yapmamız, olağanüstü toplantı yapmamız gerekecek. Orada tekrar gündeme alalım, ötelemeyelim. Soralım bakalım ne, nedir, ne değildir diye.
O zaman e, şimdi oylama yapacak bir durum yok. Cevap gelmemiş.
Yok, zaten ek süre gelinceye kadar ertelenmesi gerekiyor.
Evet. Evet. Gelinceye kadar ertelenmesini oylarınıza sunuyorum.
Ama bu şey ba- başkanım burada
Ertelenmesi.
Evet.
çevre ve şehirciliğinde bir şey yok mu? Dört ay olmuş ya. Yani bunlar bir, bunun bir belli bir poz.
Ya üç ya dört, tam emin değilim.
Evet.
Dört olmadı. İki, iki, iki meclise geldi.
Ya üç ya dört.
İki meclise geldi. Üç ay oluyor.
üç ay olmuş o zaman.
Evet.
Üç ay, üç ay.
Yazıldıktan sonra üç ay olmuş.
Tamam. Oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Yazık ya yani vatandaşın işi ya.
Ee, gündemimizin dördüncü maddesi Kasaba Mahallesi yüz kırk altıya beş parsel imar planı değişikliği ile ilgili İmar Şehircilik Müdürlüğü'nün on dokuza dört iki bin yirmi üç tarih ve sekiz bin dokuz yüz yirmi dokuz sayılı talebi. Evet.
İlgi A ve B yazılarında belirtildiği üzere ilçemiz Kasaba Mahallesi yüz kırk altı ada beş parsel numaralı taşınmaz ile ilgili olarak Tapu Maliye tarafından imar planı değişikliği talebi bulunmakta olup bahse konu talep ile ilgili olarak belediye meclisimizin kararına ihtiyaç duyulmuştur. Ee, buradaki durum vatandaşın talebi bizden belediye olarak e, parseli ile ilgili imar planı düzenlenmesiydi. E, bu konuyla ilgili e, imar komisyonuna havale edilmesi gerekiyor.
Evet, şimdi yani bugüne kadar böyle imar değişiklikleri hep talep sahipleri tarafından e, yapıldı.
Araştırma yapılabilmesi.
E, burada bu konunun bir araştırılması için isterseniz şöyle bir haftalık bir imar komisyonuna bunu havale edelim. E, ilgili müdürlüklere ya da müfettişlerden bir görüş alalım. E, burada bir inşaat durumu var. Müracaatçıyı ya da müracaat edeni de mağdur etmeyelim. E, ama görüş almadan da şimdi bir fikir sunmayalım. Hatalı olur. O zaman imar komisyonuna havale edilmesini oylarınıza sunuyorum.
Gör, görüş almak üzere.
Görüş alınmak üzere, evet. Bu konuda
Görüş almak üzere.
evet, oy birliğiyle kabul edilmiştir. Ee, gündemimizin beşinci maddesi belediye ve bağlı kuruluşları ile Mahalli İdareler Birliği norm kadro ilke ve standartlarına dair yönetmelikte yapılan değişiklikle ilgili ilgili İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'nün on sıfır dört iki bin yirmi üç tarih ve sekiz bin sekiz yüz on dokuz sayılı talebi. Evet, talep nedir?
Başkanım sıfır dokuz sıfır dört iki bin yirmi üç tarihi otuz iki yüz elli sekiz sayılı resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren belediye ve bağlı kuruluşları ile mahalli idare birlikleri tahsis cetvelinde D yedi grubunda yer alan belediyemiz D sekiz grubuna yükseltilmiştir. E, memur kadrolu toplamı doksan dört iken yüz on üçe, sürekli işçi kadrolu toplamı kırk yedi iken elli altıya çıkarılmıştır. E, bunun için de Plan Bütçe Komisyonu tarafından bir belirlenip bir dahaki meclise getirilmek.
Yeni açacağımız müdürlükler belirlemek gerekiyor.
Evet. Müdürlükler var, kadrolar var.
Evet. Tamam, o zaman konunun Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Ee, gündemimizde başka madde yok arkadaşlar. Bir gündem dışı e, İmar Müdürlüğü'nün bir dilekçesi var. İlgi yazıda belirttiğimiz üzere ilçemiz Memiş Mahallesi yüz üç adada yüz üç ada yetmiş dört parselde yapılan imar adası uygulaması plan değişikliği ile ilgili olarak belediye meclisi kararına ihtiyaç duyulmuştur.
İmar Komisyonu'na havale edilecek başkanım.
Evet, İmar Komisyonu'na havale edilmesi gerekiyor. Oylarınıza sunuyorum. Oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Bunun bir süresi var mı? Bir dahaki meclise mi?
Bunları şeyde değerlendirebiliriz arkadaşlar. Şimdi o konuda bir açıklama getireyim. Ee, yıllık her yıl olduğu gibi Mayıs ayında bütçemizin yüzde onu kadar bir borçlanmaya gidiyorduk. Ee, şu anda her ne kadar pek e, kredi koşulları uygun olmasa da e, önümüzdeki süreçte ne yaşayacağımızı, faiz oranlarının ne olacağını falan bilmiyoruz. Ama e, belediyemizin e, kullanmasına, kullanımına uygun bir faiz oranıyla kredi bulabilirsek e, Enerjisa borçlarımız ve E Y T'den emekli ettiğimiz arkadaşlar için borçlanmaya gitmemiz gerekiyor. Bunun için e, bu kesin bütçenin kaymakamlığımız tarafından onanıp gelmesi gerekiyordu. Muhtemelen bu hafta içi biter. Önümüzdeki haftanın sonuna doğru da biz bir olağanüstü toplantıyla bunları gündeme alabiliriz. Aynı toplantıda bunları da gündem maddesi olarak ilave edip e, talep sahiplerini de mağdur etmeden onları da burada görüşebiliriz.
Bu en son kimi şey diğerlerinde dahil mi?
Diğerlerinde dahil, tabii diğerlerinde dahil.
O zaman bizim bu hafta imar komisyonu toplamamız.
Evet, ivedi bir şekilde imar komisyonu toplamamız lazım arkadaşlar.
Ama, ama en azından bir on gün, on beş gün olsun başkanım. on günü geçsin.
Şey görüş alınacak ya başkanım.
Tabii.
Diğer
O zaman, o zaman onlar diğer toplantıya kalsın. Görüş alınması genel süreç alır.
çünkü gö- görüş,
Bence de.
Bir dahaki meclise bırakılır gerekebilir.
görüş alınma, alınsın dendiği için söylüyorum.
Tabii. Tabii.
Çünkü bir haftada
Bazıları diğer
Hani sadece bizim vereceğimiz bir kararsa problem yok ama görüş almamız gerekiyorsa
görüş alamayız ancak.
Tabii.
Görüş alınanları sokabiliriz ancak.
ancak geldiği takdirde sokalım görüşler.
Gündem dışı olan, gündem dışı olarak giren e, görüş alınmasına, yani şu an elimizde çünkü şu anda şu gündem sonra dışı olarak giren altı nolu
Gerek yok.
Tamam.
madde.
Onu sokabiliriz.
Onu şey görüş alan alınması gerekenler gelirse onları da sokarız.
Tamam, hepsini bir değerlendiririz.
Evet. Değerlendiririz.
Eğer erken gelirse, gelmezse de normal
Görüş, görüş alındıysa değerlendiririz.
Gelirse cevap zaten şey yapalım.
mecliste alırız. Tamam.
Elimizde olan bir şey varsa yapalım zaten.
Evet, gündemimizde başka madde yok arkadaşlar. Söylemek isteyeceğiniz bir şey var mıdır? Buyurun Güner Bey.
Şimdi başkanım bu <clears throat> borçlanmayla ilgili şey söyledi az önce, söylediğiniz az önce. Borçlanmayla ilgili.
Borçlanma ile ilgili, evet.
Evet. E, malum piyasa şartları bayağı bir ağır.
Ağır.
Çok borcumuz var mıdır elektrik, elektrik, şey, elektrik borcumuz şu an?
üç milyon liraya yakın olacak bu ay gelenle beraber.
üç milyon lira.
Şey, E Y T'de ne kadar şey yapmamız gerekiyor?
bir milyon yüz bin başkanım.
bir milyon yüz bin lira.
yüz bin. E Y T ile on tane arkadaşımız ayrıldı. bir milyon yüz bin.
bir milyon yüz bin. O devlet bir milyon yüz bini sanırım o E Y T'yi kendi mi kredilendiriyor? Onu siz başka türlü mü olması?
Yok. Belediye, kamunun içinde belediyeler bulunmuyor. Biz kendimiz tedarik etmemiz gerekiyor.
Hmm. Yani devletin açıkladığı şey kapsamıyor mu belediyeleri?
Yok, kapsamıyor.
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 O özel şirketler falan için mi yani?
Kredi Garanti Fonu kapsamının dışındaymış. Kredi Garanti Fonu'ymuş o.
Evet. Özel şirketlere K G F
Biz birleşemedik.
Evet.
aracılığıyla verilen düşük faizli bir kredi var abi.
Anladım.
Onu muhtemelen belediyeyi kapsamıyor.
Evet.
Özel şirketlere.
Yani tabii bunu biz bu kararı aldık da hemen uygulayacağız diye bir şey yok. Belki kanunlar değişir, kurallar değişir.
Evet.
Bakacağız, piyasayı tartacağız. Şu anda e, kredi oranları her ne kadar yüksek olsa da krediler kapalı. Yani zaten alamıyoruz.
Elektrik, elektrik borçlanmamız tabii kıştan doğru gelen bir, evet.
Tabii tabii. Yani elektrik borçlanmamızın sizler de takdir edersiniz ki yani birden elektrik fiyatlarının yükselmesi, bu iki yüz üç yüz lira olan elektrik paraları şu anda yedi yüz elli liradan aşağıya gelmiyor. Ee, belediyemizin e, e, aynı devlette olduğu gibi öyle söyleyeyim. Mesela bu yıl gelen bütçemiz geçen yılın bütçesinin yarısı kadar. Gerekçe de şu. E, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın gelirler, e, vergi gelirleri kaleminden biz İller Bankası'ndan para alıyoruz belediye olarak. Ama takdir edersiniz ki bütün olumsuzlukların yaşandığı dünyada devlet de bütün tahsilatlarını öteledi. Belediye olarak biz de öteledik. Yani ne belediyelerin bir geliri var elinde ne de e, şu, suyu alamıyorsunuz, emlakı alamıyorsunuz. Yapılandırmalar var. Bir yapılanmayı bozuyoruz, yeni bir yapılanma çıkıyor. Haliyle aslında istifade eden de yok. Yani bir elin parmakları kadar e, bu kadar e, abonemizin içinde yapılandıran da yok. Ama kanuni bir hak doğduğu için e, herkes istifade etmeye yoluna gidiyor doğal olarak. E, biz de gidiyoruz, e, vatandaş da gidiyor. O yüzden hani belediyenin gelirlerinde de e, ciddi bir düşüş var. O yüzden
Yazın biraz azalacaktır elektrik giderimiz herhalde. Çünkü ısınmayı belediyemiz elektrikle sağladığı için öyle biliyorum.
şimdi yazın tam tersi oluyor. E, normal koşullar altında belediyenin yazın elektrik sarfiyatının düşüm, düşük olması lazım ama e, nüfus artıyor. İster istemez sarfiyatlarımız da artıyor.
Su sarfiyatı artıyor.
Su sarfiyatı artıyor.
Su ve arıtma en fazla.
Su ve arıtma.
Su ve arıtma.
Yani o kadar bir tezat var ki hani e, normalde kışın çok düşük olması lazım. Çünkü nüfus yok. Ama bakıyorsunuz kışın aşırı derecede yükseliyor. Bunun sebebi kanalizasyon teşkilatının yetersiz olduğundan su giderlerinin hep kanalizasyon hattına verilip e, aktarma ünitesinden devamlı makinelerin full time çalışmasından kaynaklanan bir sıkıntı var. Bu kısa vadeli çözülebilecek bir sorun değil ama ileride ilçemizde bir altyapı çalışmasının yapılması gerekiyor.
İhtiyaç olduğu ortada kesin.
Ama ne zaman yaparsınız? Önce bir kaynak olması lazım. Sonra bir de insanımızın çok tahammüllü olması gerekiyor.
Evet.
Yani doğalgaz işinde bile e, E, belki ilçenin geleceğini kurtaracak bir karardı. Ama işte birden kapatamamanın e, belediye olarak da çok büyük sıkıntısını çekiyoruz. E, maliyeti çok büyük. Öyle baktığımız gibi olmadı arkadaşlar. Yani bir metre açıldı, bir metreyi kapatalım, on beş kilometreyi hemen yapalım gibi olmuyor. Orası çökük, burası dökük, mecburen geçerken oraları da yapıyorsunuz. Yapıyorsunuz, tekrar çöküyor, tekrar sökmemiz gerekecek gibi. Yani evet.
Belediyecilik başkanım, belediyecilik böyle.
Yok, e, bir şikayetimiz yok da işte,
Yani belediyecilik böyle. Ama ben şöyle biraz yorum yaptım. Hani ısınma e, belediyemizin kışın düşmesi lazım diyorsunuz ya. İşte bu ısınmayı biz belediyemizde eğer başka türlü temin edebilseydik belki daha iyi olurdu ama yapamadık yani.
e, Güner Bey, onun hesabını inanın yaptık. Şimdi kömürün tonuna kadar verdiğimiz elektrik parası ne kadar?
Evet.
İnanın kömür yakmaktan elektriği kullanmak evet üçte bir
Yapmışsınızdır mutlaka, doğru. Evet.
Ben şöyle bir
daha ucuza geldi bize.
Doğalgaz yaptır.
açık, şöyle bir açıklık
Evet. Efendim?
Doğalgaz yaptır.
getireyim ben.
Doğalgaz.
Doğalgaz yaptıracağız.
Başkanım, şöyle, şöyle bir açıklık getireyim ben.
Ee, yaptıracağız önümüzdeki günlerde.
Ben iki yüz metrekarelik bir ev ısıtıyorum elektrikle. Hani az önce elektrik pahalıya gelir diye düşünüyorsunuz ya.
Evet.
Ben faturaları özellikle tutuyorum muhasebeci olduğum için. Şu an aşağı yukarı doğalgazla yüz metrekarede bir evin ısınmasıyla aynı şeyde ısındım ben. Aynı zamanda sıcak suyum var bunun içinde, aynı zamanda mutfak tüpü de yok. İndüksiyonlu ocak var. Ben elektriğin kışınki maliyetimizi, yani elektrik açısından belediyenin maliyetini bu kadar arttırdığını düşünmüyorum. Sıkıntı şuradan kaynaklanıyor, onu söyleyeyim. Cide'de gerçekten bir nüfus var ama ikametgah yok. Maalesef hep dönüyoruz, dolaşıyoruz, hep başa dönüyoruz. Yani insanlar zamanının çoğunluğunu bu ilçede geçiriyor. Yani dokuz ay, on ay neyse uzatmayalım. Fazla bu konuya da girmek istemiyorum. Ama ikametgahına bakıyorsun ya Çayüstü köyünde, ya Ali Beyköy'de, ne bileyim ya Kurcuşile'de, ya İnebolu'da, ya Sinop'ta, ya orada ya burada. Yani tahmini söylüyorum bunu Güner abi, işimden ötürü söylüyorum. Hani ben yirmi dört yıllık da bir tecrübemiz var orada, yani azımsanacak bir tecrübe değil. Yani tahminim bizim kış nüfusumuz on yedi on sekiz bin falan abi.
Katılıyorum.
Bunu tahmini söylüyorum bak. Bunda üç aşağı beş yukarı olur. Bir şey iddia etmiyorum. Ee, maalesef insanlar niyeyse almıyor ya, ben anlamıyorum. Yani on ay burada almıyor adam yani. Bir türlü ikametgahını buraya almıyor.
Biz elektrik elektrik sarfiyatımızı ayın yani az mı ödüyoruz, hiç mi ödeme yapmıyoruz?
Bizim kesinlikle çok önemli dediğin. Bizim bir şekilde birinci ikametgahını buraya aldırtmamız lazım insanların.
Onu ben merak ediyorum.
Tabii.
Ee, ödeme yapıyoruz.
İkincisini yine kalsın.
Yapıyoruz.
Yani mesela üç yüzünü ödüyoruz, dört yüzünü ödüyoruz, üstü kalıyor.
Tabii canım ya. Çünkü burada on ayını geçiriyor, dokuz ayını geçiriyor veya on iki ayını geçiriyor abi.
Yani hiç ödemezlik yok.
Çünkü şeyden biliyorum.
Yok yani
Reçete, reçete adetlerinden biliyorum.
Ödüyoruz ama e, gelire kadar, gelir neye kadar onu
tabii tabii tabii.
Çok basit.
taksim yapıyorsunuz.
Benim kışın yüzde
Yani hiç ödemezlik yok.
Yok.
kırk düş, yüzde otuz, yüzde kırk düşmesi
Anladım.
O konuyla ilgili bir bilgilendirme çalışması yapmamızda fayda var.
lazım, düşmüyor. Bilmiyorum ne yapılabilir, bilmiyorum. Yani bu malum olaylardan sonra kimse bu
Çoğu insan, çoğu insan şeyi
Ama
işi...
bilmiyor.
doğalgaza doğalgaza geçerse belediyemiz çok
Birinci ikametgah ikinci
Tabii ki
rahat rahatlıkla
Tasarruf
tasarruf olur.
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 Tabii ki olur. O konuda
Sokak hayvanları birimini bitirdik arkadaşlar. Ruhsatımızı da aldık.
Şimdi bir veteriner alıp işi artık resmiyete geçireceğiz.
İnşallah.
Vallahi başkanım o konuda şikayet çok.
E, bakın yaz geliyor. Bu çok önemli bir konu.
Kolay gelsin geldi.
Evet.
Kesin hesapta gelir gider eşitliği
Yaz geliyor. Değil mi? Çok önemli bir konu.
Tabii tabii şikayet çok o konuda.
gerekmiyor muydu?
Ee,
Kesin hesap
Yaz geliyor.
bugün sadece bugün yirmi kısırlaştırma oldu.
şeyinde gelir ve giderlerin eşitliği gerekmiyor muydu?
Bugün.
Abla kısırlaştırma iyi de
Evet, muhasebe müdürü bize açıklama yaptı.
Evet.
Gelir gider dengesi bütçe yapılırken denk olmak zorundadır. Ama kesin hesap tabii yıl içinde e, gelir bütçesi farklı çıkabilir, gider bütçesi farklı çıkabilir. Orada e,
Çok büyük bir fark yapmışız.
Evet.
hedef hedef denkliği sağlamak ama sonuç için doğru.
Yüzde doksan yedi miydi bütçe gerçekleşmesi?
doksan altı idi galiba.
doksan altı mıydı?
Evet başkanım.
Yüzde doksan altı.
Evet, bir milyon yedi yüz elli bin lira gibi bir fark var.
Arada o kadar fark var.
Son
E, tahmini bütçemiz de doksan bir milyon lira Buyurun.
başkanım son bir şey sorayım. Bu kışa girerken doğalgaz alacak mısınız?
Doğalgaz alacağız.
Bu kışa girerken.
Evet.
İnşallah. O zaman biraz rahatlarız belediye olarak inşallah.
Ya da farkını seneye görürüz.
Ya tabii. E,
Elektrikte kaynaklanıyor mu belediye?
Yok yok bu sene alırız alırız değil mi Yusuf Hocam?
Ya sen elektriğin, elektriğin bütün masrafını belediye binasıyla bağdaştırdınız.
Alırız.
Böyle bir şey yok. Bizim elektrik giderimiz,
Yok, aradaki farkı.
Bakın.
elektrik giderimiz su pompalarıyla pis su pompaları.
Yok burada
Yani
evet, evet.
ısınma büyük gider.
konuyu, konu oraya doğru geldi de oraya araya girmek zorunda kaldım.
Recep Bey ısınma çok büyük bir gider.
Hayır.
Binayı ısıtıyorsunuz.
Şey, e, Güner Bey, şey,
Hayır, öyle bir gider yok.
Ya biz de
Yanlış, yanlış değerlendirme olmasın.
e, yok yok, e,
kullanıyoruz.
Hayır.
elektrik gideriniz afaki
Belediye bütçesindeki gider
Ben yaptığım için çok büyük bir
bir para değil.
şeyle afaki para değil yani.
fark yok ya.
Değil, değil. Yani yirmi
Yazın da klima
Onu
beş bin lira
çalışıyor.
Ama biz
kastediyorum.
civarında bir,
bunu bu kış eğer
Doğalgazdan, doğalgazdan bir tık yukarıda.
yirmi beş bin lira gibi bir para.
siz bu kış alacak mısınız doğalgaz?
Mesela iki ise ben iki iki yüz ödüyorum.
Allah nasip ederse alacağız.
Tamam, söz veriyorsunuz.
Yani iki yüz
Tabii ayıp ediyorsun.
Biz destekleyeceğiz.
Ya o,
Alacağız inşallah.
Güner abi ben bu konuda şunu söylüyorum. Başkanıma da söyledim.
Doğalgaz alalım.
Doğalgaz çalışması için, gel, için gelen ekipler bizim tesislerimizi kullanıyorlar.
Ne güzel.
Bir zahmet belediyenin tesislerine de doğalgazı bağlayıversinler ya.
Tabii canım, onu belediye olarak siz talep edebilirsiniz tabii ki.
Yani yani
Tabii talep edebilirsiniz.
Artı zaten yol kazılarını kapatmasını belediye olarak biz üstlendik.
biz, biz üstlendik.
Onlar bunun farkındalar.
Yani üç tane dört tane tesis var.
Ee, şimdi orada bir yanlış izlenim olmasın.
Yapıversinler ya. Ne oldu yani?
Ee, üst kazı kapama işlemlerini bütün belediyeler kendileri yapıyorlar. Bizim orada yaptığımız diğer uygulamalar. Yani biz ne yapmıyoruz?
Çoğunluk belediyeler başkanım. Her belediye değil.
Yani bilemiyorum tabii.
Onu sonradan araştırdık da geç kalmışız o konuda.
Ya şimdi burada tabii e, ilçenin menfaati nedir? Menfaatler karşılıklı.
Yapmazsan belki gelmezler Murat abi ya.
E, hani bir sene önce belki hayaldi.
Bilmiyorlar.
Şimdi artık konuşmuyoruz bile.
Farklı
Evet.
Doğalgaz ilçeye geldi.
yerden olduğu için
Benim
Ama
mecburiyet.
kapıma ne zaman gelecek onu konuşuyoruz.
ama
Evet.
Biz o fırsatı kaçırmışız.
bakın başkanım, biz burada geçen sene toplantımızda filtreler için çok mücadele ettik.
Hı hı.
Baca filtreleri için.
Evet, evet, evet.
Evet.
Baca filtre.
Onda da ka-
Tertemiz hava soluyor.
Bakın ben bu sabah gelirken yedide bir resim çektim.
kanunla şey oldu.
İnanın doğal şey, kömür kullanan binalar resmen sırıtıyor.
Evet.
Ve resmi.
Yani çok kötü bir tablo.
İnşallah azalır abi.
Demek ki biraz daha ilerlediği zaman tertemiz bir havaya sahip olacağız.
Evet inşallah.
Yine geçen seneye göre çok iyiydi bu sene.
Yani bunlar e, bu konuda herkese herkese teşekkür ederiz bu
Bu kadar az olmasına rağmen.
Evet, biz de
konuda.
Tabii ki, tabii ki.
herkese teşekkür ederiz.
Başta yukarıdakilere ve hepimize çok teşekkür ederiz.
Hep beraber. Evet.
Bir dakika başkan.
Evet.
Başkan buyurun diyecek.
Evet, başka söz almak isteyen arkadaş yoksa toplantımız bitmiştir. Teşekkür ederim arkadaşlar.